Hepinize tekrardan merhaba, ben İsa. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynuyorum arkadaşlar. İkinci bölümüyle karşınızdayım Minecraft Survival'ın. Direkt arkadaşlar ayarlara deyip video ayarları değil, müzik ve sesler, ses %100 değil de 53'te kalsın arkadaşlar. Çünkü ben bir video çekmiştim, Minecraft videosu ikinci bölüm zaten çekmiştim ben. Minecraft'ta Minecraft oyununun blok ve kıpırdayıcı sesleri benim sesimi bastırmış arkadaşlar. O yüzden fazla sesim çıkmamış, yani duyulmamış neredeyse. O yüzden baştan başladım yani ikinci bölüme. Neyse arkadaşlar, ben ikinci bölümde cam yapmıştım eve, madene falan inmiştim ikinci bölümde. O yüzden yani sesimin az çıkmasından dolayısıyla siz videoyu izleyemediniz. O yüzden özür dilerim. Neyse arkadaşlar, hatta 8 tane camım kalmış elimde. Direkt bu bölümde ne yapacağımızı size açıklayayım. Bu bölümde tarla yapacağız. Zaten bayağı bir odun topladım. Bayağı bir dediğimde az bir odun. Neyse direkt hemen crafting table'a gir. Şöyle çubuk yap, çubuk yap. Pardon. Şöyle bayağı bir lazım. 13 13. Dur abi. 10'a 10 olsun işte. 40 tane, bir tane de bende varmış. Şöyle bölsek abi. Hop. Hop. Oha lan, pardon, ben bunu yapıyormuşum. Arkadaşlar neden söylemiyorsunuz? Hop. Hop. 5 27 tane oldu. Biraz daha çabuk yap. Yeter herhalde. Şöyle çok iyi. Tamam, 51 tane oldu abi. İyi bir sayı. Şimdi geçen bölümde ben ayrında bulmuştum 8 tane abi. Tamam. Geçen bölüm bayağı bir uzun oldu arkadaşlar. Bu geçen bölüm 29 dakika mı ne oldu? 29 ne, pardon, çok çıktım. 15, 16, 17 dakika falan oldu arkadaşlar geçen bölüm. Yani yüklersem bayağı bir uzun sürecek zaten yüklenmesi. Ayrıca akşam oluyor, biz neden yatırmıyoruz?
Kaç tane iron'ım kaldı? 5 tane abi. Ben bu iron'ları direkt kullanalım bence. Ben bu iron'ları direkt kullanalım bence, çok güzel bir cümle. Bu iron'larla arkadaşlar şöyle yapsam kaç tane kalıyor? 3 tane kalıyor. Güzel sayı. Yani işime yarayabilir şimdilik. Şöyle kazmasını yaptık mı? Oh vallahi ne güzel. Bir tane eşya dışarıda kalsın artık, bir şey olmaz ondan. Ve yatalım artık. Arkadaşlar ben Keep Inventory çekmiştim. O yüzden kusura bakmayın. Keep Inventory nasıl geri alınıyor onu da yazarsanız sevinirim yorumlarda. Geri alırım eğer çekmemi istemiyorsanız. Lan artık toplayacağım lan şunları. Çöp gibi duruyor bunlar da burada. Ya bir tane reklam vardı, o aklıma geldi abi. Böyle adam evinden çıkıyordu. Oltası donunu tutuyordu adamın. Donunu çekip çıkartıveriyordu adamın donunu. Adam tam kapıdan çıkıyor. Karşıdaki komşusu da çıkıyor. Adamın donu işte kilolu şey neyli şeyli neyli neyli şeyler arkadaşlar, kalpli. Adam olta eline alıyor. Bilmem ne bilmem ne aldı işte. Bu olta eski, satsan atsan atılmaz, satsan satılmaz demeden kadın satılır satılır dedi. Hemen bir internet gibi bir yere koydu. Oradan bir tane oyuncu devreye girdi. Karadenizli bir adam olmuş oluyor oyuncu da. Geliyor, bu olta kim, bu olta kimindir hat diyerekten o oltayı alıp gidiyor. Parasını veriyor. Adam valla ben olsam o adamın yerine mahcup olurdum. Hiç satsan satılmaz falan filan demez, direkt içeriye kendimi dalardım yani. Ayrıca ayrım bulduk. Tamam. Şöyle merdiven gibi olsun. Taş kazmayı kullanıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Yani iron balta. Şimdi israf etmeyelim onu. Bu da yavaş kırılıyor. Iron'ı kullan. Aa. Şöyle inelim.
Lan bir maden bulamadım hala ya. Neyse çıkalım. Şöyle arkadaşlar. Bayağı binmişiz ya. Değil mi? Aynen bayağı binmişiz ya. Ha arkadaşlar benim sesim niyeyse az çıkıyor. Hoparlörünüzü yani şu Nike Tish midir nedir onun? Pardon, benim hoparlörümün markası Nike Tish. Şey, bilgisayardan ses çıkartan eşya var ya, hoparlör müydü ismi? Ya ismi hoparlör diye hatırlıyorum ben. İşte onun sesini açın arkadaşlar. Benim sesimi daha iyi duyabilmek için. Çünkü bazen sesim çok az çıkıyor. Niye öyle bilmiyorum. Mikrofonumda bir şey mi, sorun mu var ne? Öyle yani. Ayrıca bir şey yapmıştık. Sen niye yerime geliyorsun? Sen geleceksin. Sen de şöyle gel abi. Evet, çok iyi paylaştırma oldu bu. Evet. Direkt çitleri kurmaya başlayalım şuraya biz. Dendereret, dendereret, denderende, dendereret, dendereret. Marş aklıma geldi. Arkadaşlar okulu sevenlere hayırlı olsun. Bugün günlerden cuma. İki gün sonra okullar açılıyor. Ben de okulu seviyorum. Sonunda okul açılıyor yani. 1.15 tatili boyunca sıkıldım evde. Kitap okuyorum falan filan, oyun oynuyorum. İnsan sıkılıyor be. Ya yine de ulan bak yine mikrofondan uzaklaştım. Yine de arkadaşlar okuldayken arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Yani okulu sevmeyenlere gelsin bu sözler. Yani okuldayken arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Evdeyken evet kitap okuyorsunuz, bilgisayar oynuyorsunuz. Ya televizyon seyrediyorsunuz, canınız sıkılıyor evdeyken. Muhtemelen sıkılıyordur yani. Okuldayken arkadaşlarınızla oynuyorsunuz, eğleniyorsunuz, gülüyorsunuz. Yani okul daha güzel bir yer ya. Böyle hem teknolojiden uzak duruyorsunuz, şeyden uzak duruyorsunuz. Sonunda okullar açılıyor yani. Ben de bıktım artık tatilden. Dur dur burayı kırma. Ben köşeli kapıları seviyorum. Allah şefaat senden ya Resulallah. Ezan okunuyordu. Şuraya bir torç at abi. Tarlamızdan uzak dursun yaratıklar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben Spiderman gibi çitlerin hemen hemen ardından dolaşıyorum. Şu mikrofonu yaklaştırıyorum kendim arkadaşlar. Evet, çok iyi. Arkadaşlar videolarımda neden benim facecam yok, hemen onu da söyleyeyim. Kameram bozuldu arkadaşlar benim. Neden bozuldu?
Şey yani ben bozmadım. Bir şey olmadı da kamerayı abi. Bugün işte webcam kaplaması ekle falan filan dedim. Bandicam'den. Bandicam. İki kere indim abi, pardon. İşte öyle bir şey yaptım abi. Burası bizim madene çıkıyormuş abi. Devam et. Arkadaşlar böyle 50 dönümlük bir tarla yapacak değildik herhalde. Ufak bizi idare edecek kadar bir tarla yaptık. Bu da bize yeter herhalde diye düşünüyorum. Düşünmemle yanlış çıkmam. Allah. Bir sınırsız su yapalım arkadaşlar hemen bir. Sınırsız su, sınırsız su, sınırsız, sınırsız su. Sınırsız su bir şuraya yap. Şöyle bir buraya koyacağız. Çaprazına da bir tane koyduk zaten sınırsızlaşıyor. Ulan ben hala pişirmedim. Çaprazına da koy bir tane. Olmaz böyle şey. Elma, apple falan filan yok mu ya? Et. Şu ısıtılınca şeye mi dönüşüyor diye hatırlıyorum ben ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Ben ısıtılıyordum. Isıtılmıyor muydun sen? Sen deriye dönüşmüyor muydun? Ete mi dönüşüyorum? Deriye dönüşüyordun. Sen bir şey dönüşüyorum diye hatırlıyorum ama. Lan 3 tane daha iron var. Ay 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 ay. Şunu ye gitsin abi. Çiğ çiğ et yiyorum ya. Çiğ çiğ et yiyorum ya. Neyse. Öyle. Ulan ben bir mikrofonlardan nefret ediyorum abi ya. Niye? Şu koyunu da öldürelim. Koyun. Benim suyum nerede? Şu tarafta tabii ki. Hop. Her yerde de böyle göl var abi. Bunların birini sauna yapmak gerekiyor. Ne at mı? At. Tamam. Anan of atın sesini edeyim ben. Niye öldü o at? Allah korktum lan.
Ya oğlum şunu unuttum. Al işte ya, şimdi sınırsızlaştırmaya yarım saat uğraşacağız şunu. Hayvan oğlu hayvan. Ne olacak? Bunu şuraya gidelim. Aç abi chest'i koyalım bir. Sen gel, seni pişireceğiz daha. At şunu ya. Şimdi var ya. Ha, buraya koymuşum ha. Yarım saattir arıyorum ya. Allah'ım dedim, oyun hile mi yaptı dedim, eşyam falan dedim. Arakladım bu oyun dedim. Bir anda suskunluk oldu yani. Ha, sınırsızlaştı sonunda. Ha, sonunda Neyse, etraftaki ottan çöpten arınmış oldu. Akşam oluyor, akşam oluyor. Akşam oluyor, akşam oluyor. Akşam oluyor. Bir atsak uyutacak mısın beni? Sadece gece uyuyabilirsin diyor. Ben sadece gecesine de şeyine de indi. Yat abi. Elimde kürekle yatacağım artık. Kılıçla mı yatayım? Oha lan. Resmen kılıçla yat dedi bana oyun. Bana oyun resmen kılıçla yat dedi lan. Yiyelim bir şunları. Bıktım artık açlıktan. Gebereceğiz. Tarla da uzun sürecek galiba abi. Bölüm 16-17 dakikalık olacak arkadaşlar. Hatta 20 dakikalık yapalım. Var ya, ben bu tarlanın şimdi benim yöntemim arkadaşlar. Böyle daha hızlı oluyorsunuz. Burası sınırsızlaştı mesela şimdi. Hop. Tarla işlerinde böyle sorunlar olabilir. Takmayın kafanıza. Şimdi mine.
Tövbe tövbe, sinir oldum ya. Tamamdır abi, şöyle alıp böyle verelim, şöyle alıp böyle verelim. Şöyle ver. Oh be, sonunda hakikaten bıktım ha. Bir tane çapa yap. Ama sınırsız açmamış. Hemen bir çapa yapalım arkadaşlar. Dırıtıt, dırıtıt, dırıtıt. Tamam tamam, aynen. Tamamdır abi. Şimdi iron'lar nerede pişiyordu? Burada pişiyor. Şimdi alalım. Crafting table'a girelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bir balta yapalım hemen. Çapa yap abi taşından. Chest aç bakayım dolu senin. Sen git, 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 sen git. Şu kalsın abi yanımızda. Şu da kalsın. Şunu da al. Hadi bakalım. Oğlum. Şöyle. Dan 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 dan. Of, bir şey almadık biz yanımıza. Çimenimiz var mı? Bir 23 tane çimen var abi. Bu bize yeter. Dan Devam et. Şimdi bir buğday üretelim arkadaşlar. Ekmekle yetineceğiz şimdilik. Ben şeker kamışı buldum diye düşünüyorum. Bulmuş muyduk biz şeker kamışı? Bulmuş. Ana 23 tane bitiver lan. Neyse arkadaşlar, tarla yetmedi bu şeyimiz. Bu şeyin adı. Şu çıktı abi. Şey yetmedi arkadaşlar. Neyse şimdi bugünlük bölümümüz bu kadar. Şöyle bir bakalım. Ben aynen şeker kamışı bulmuşuz. Çok güzel. Hemen abi. Hemen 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 bir iş yapacağız şimdi. 5 tane kum topla. Evet, şeker kamışları en hızlı şeyle büyüyor arkadaşlar. Kumla beraber büyüyor. Çıkamadım şuradan ya bir türlü. Şimdi tamamdır. Şimdi aç kapıyı. Tamamdır. Abi. Tamamdır. Tamam. Tamam arkadaşlar. Onu üst üste koydum. Koy. Tamamdır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Demedim 20 dakikalık diye.